Arkadaşlar merhaba. Ee, Beko'nun iki yüz yirmi modeli için daha önce zaten üç yüz T R için söylemiştik. Ee, havadan yazılım güncellemeleri başladı. Ya da manuel olarak siz yapmak istediğinizde bakın iptal, üç numara ayarlar, dört numara sistem ayarları, daha sonra bir yazılım yükle ve onaylayarak havadan cihazınızın en son yazılımını güncellenmesi gerekiyor. Daha sonra da güncelleme yapıldıktan sonra bakın iptal, raporlar, beş numarada gelir idaresi raporları var gördüğünüz gibi. beş numaraya bastığımda bakın günlük olarak G İ B raporlarımı gönder deyip bakın güncel raporlarınızı G İ B'e gönderiyorsunuz. Bakın bir numara günlük olarak da gönderebiliyorsunuz. on iki sıfır iki on dokuz onayladım. Bakın bugünkü günlük raporunuz. Bakın K D V sıfır, on sekiz, bir gibi oranlarınız maliyeye gönderildi. Bunu bir kereye mahsus yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla gelir idaresi raporlarınızı görmek zorunda. Bakın, e, ikiye bastığımda ay sıfır iki on dokuz dediğimde bakın yine gördüğünüz gibi aylık olarak K D V oranları, bakın faturalı satışlar, şurada görüyorsunuz bakın havale, çek vesaire. Bütün bilgiler maliyeye kasa tarafından gönderiliyor. Bunu bir kereye mahsus yapmanız gerekiyor. Yapmadığınız takdirde maliye satışlarınızı göremeyecek ve sıkıntı yaratabilir. Bu menüye tekrar geliyorum arkadaşlar. Bakın iptal raporlar, beş numara gelir idaresi. Rakamla beşe basıyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın G İ B raporlarımı gönder kısmı. Bakın güncel. Şu an gelir idaresine raporlarınız gönderildi. Dolayısıyla e, cezai duruma düşmemek adına bunu yapmanız gerekiyor. Bu raporlar kısmında bakın gelir idaresi raporlarını muhtemelen göremeyeceksiniz. Bunun için de yine en başa dönüyorum. İptal, ana menüye geldim. üç numara ayarlar. Daha sonra dört numara sistem ayarları deyip yazılım güncelleme. Bir daha geri geliyorum arkadaşlar. bir numaradaki yazılım güncelleme deyip onayladığımızda bakın güncelleme başladı. Cihaz kayıtları gönderiliyor. Arçelik tarafına, Arçelik'teki server'a gönderiliyor. Cihazınızla ilgili server üzerinde herhangi bir yeni yazılım varsa sistem üzerinden son yazılımı çekecektir. Şurada bakın güncelleme kısmının yanında cihazınızın bir hat işareti, batarya ve yan tarafında bir hat işareti oluyor. Dolayısıyla bu hat işaretinin yeşil olması gerekiyor cihazınızın yazılımları alabilmesi adına. Bakın parametre bilgileri gönderiliyor. Gördüğünüz gibi. Yazılımı kontrol ediyor. Biraz sürüyor arkadaşlar, kusura bakmayın, benimle alakalı değil. Şimdi bitecek. Sim kart üzerindeki e, operatör bir şekilde internet yolu ile bağlantı kuruyor Arçelik server ile. Bakın cihazınız güncel. Yani bu cihaz son sistemde olan en son yazılım. Cihaz yeniden açılacak. Açıldığında cihazın son versiyon yazılımını kontrol edeceğiz. Sizin de cihazınızda bunu kontrol etmenizde fayda var. Muhtemelen son yazılım olmayabilir. Yani gelir idaresi sayfası raporlar kısmında olmayacak. Bu da yazılımınızla alakalı. Ama hani direkt olarak cihazı servise götürmek yerine Arçelik'in genel merkezi sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli sıfır yedi altmış yedi, sonrasında da ikiyi tuşlayarak müşteri temsilcisine bağlanarak cihazınızın A S numarasını vererek müşteri bilgilerine zaten çözüm merkezimize ulaşacak ve buradan size gerekli bütün bilgileri verecektir. Cihazımız bir açılsın arkadaşlar. Birkaç e, saniye içerisinde açılacak cihazımız. Bakın altmış üç on yedi yazılımı aslında geldi. Ama bunu ana menüde nerede kontrol edeceğiz onu anlatayım. Bakın açıldı. Bakın hat işaretimiz batarya yan tarafında bakın beyaz çizgiler, şu an hat henüz gelmedi. Yani daha doğrusu şu an sim kartı görmedi. İlk etapta sim kartı görecek, önce kırmızı, sonrasında yeşile dönecek. Onu bekliyorum. Bakın ilk etapta kırmızı görüyorsunuz. Daha sonra bekliyorum arkadaşlar hattın yeşil olmasını.
Evet, yeşil oldu. İptale basıyoruz arkadaşlar. üç numaradaki ayarlar bölümüne geliyoruz rakam tuşu üç ile. Sonra da bakın cihazın en alt kısmında T R iki yüz yirmi altmış üç on yedi. Muhtemelen buradaki yazılımınız altmış üç on yedinin altındaki bir yazılım. Dolayısıyla cihazınızda bakın raporlar Gelir İdaresi beşinci bölümdeki Gelir İdaresi raporlarını göremiyorsunuz. Dolayısıyla yazılımınızın güncellenmesi gerekiyor. Teşekkür ederim. Dediğim gibi e, bu tip videoların gelmesini istiyorsanız veya bilgi açısından, bilgi öğrenme adına kanala abone olursanız bu tip bilgiler zaman içerisinde paylaşacağım sizle yeni bilgiler geldikçe. Tabii beğeni de atarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize. Hayırlı işler.